Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte başlamış olduğumuz yeleğin bakın bir solundan, bir sağından, bir soldan, bir sağdan başladım. Sağdan birinci dalımı yaptım, bitirdim. İkinci da-, dalıma başladım. İkinci dalımın da ikisini ördüm. Tam yirmi altı santim. Bakın tam yirmi altı santime ulaştım. Ve şimdi kol kesimlerini yapmaya sıra geldi. Kol kesimlerini nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Kol ve yaka kesimini. Önce kolu başlatıyoruz ama. Bakın bunun için ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Üzerinden atlatarak kesim yapıyorum ben. Bir, üzerinden atlattım. İki, üzerinden atlattım. Üç. Bakın üç tane kesimimi yaptım. Kol için ilk kesimimi yapmış oldum. Şimdi var olan ilmeklerimi yine örüyorum aynı şekilde. Düz olarak örüyorum. Yine dalımı yapmaya devam ediyorum bu aşamada. Bakın iki tane, bir tane yapmışım. yirmi altı santime ulaşmışım. İkincisini yapıyorum. Bakın doladım. Önceki ajurumu düz ördüm. Ve iki tane tersimi örüyorum. Zaten dalların yapımını, neyi nasıl ilerlettiğimizi daha önce göstermiştim. O yüzden tekrar tekrar bunu anlatmak istemiyorum. Bakın burada artışımızı yaptık. Burada kesim yapıyoruz.
Bakın ilk kesimimizi yaptık. üç kestik ilkinde. Şimdi ikinci aşamada iki keseceğiz. Ondan sonra bir bir kesmeye de ah devam edeceğiz. Allah Allah. iki, dört, altı, yedi kenar patımı ördüm. Daha sonra ters örmeye devam ediyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Aradaki yılan dediğimiz o ajurlu kısmı da nasıl yaptığımızı biliyorsunuz, anlattım sizlere. Orayı aynı şekilde devam ettiriyoruz zaten sonuna kadar. Hiçbir şekilde değişmiyor o.
Bakın örmeye devam ettim. Şimdi bu aşamada iki tane daha keseceğiz. Zaten sonrasında da bir bir kesmeye devam edeceğiz. Pardon, bunu örmeyecektik. En sonuncu ilmeğimizi örmüyoruz. Kesim yapacağız çünkü. Bakın örmediğim ilmeğim hala şişimde. Bir sonraki ilmeği de örmüyorum. Ve üzerinden atlatıyorum bir. Bir tane örüyorum. Yine üzerinden atlatıyorum. iki. Bakın bu aşamada iki kestim. İlkinde üç kesmiştim. Şimdi iki kestim. Bundan sonra bir bir kesmeye devam edeceğiz. Ama buna yaka kesimimiz de dahil olacak. Yaka kesimini de nerede ne zaman yapacağımızı sizlere göstereceğim. Dalımı yapmaya devam ediyorum. Kusura bakmayın ne olur, eğer ki bir eksiğim, bir yanlışım varsa sizler uyarın beni. Yorumlarda mutlaka yazın. Ee, son zamanlarda ufak bir kaza yaşadım. İster istemez böyle bir durgunluk oluyor, bir tuhaf bir durum yaşayabiliyorum. Eğer ki öyle bir durum olursa lütfen beni uyarın, bana söyleyin, yazın. Düzeltmeye çalışayım. Bakın yaka kesimini nerede yapacağımızı sizlere göstereyim. Tabii ki de göstereceğim yine sizlere. Ee, ilk kesim yaptıktan sonra burada altı diş haroşe sayacağız. altı diş haroşe olduktan sonra bu e, yaka kesimine de başlayacağız. Şu anda ikinci dişim bu benim.
Artık kol altından bir bir kesmeye devam edeceğiz. Ne kadar keseceğiz kol altı için? Tam on tane ilmek kesmemiz gerekiyor. Yani bir bir keserken say-, saymamız gerekiyor. Şu anda beş oldu. Ee, bir beş daha keseceğim. on tane ilmek keseceğim kol altı için. Ee, yaka ke-, kesintisi için tekrar buluşalım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Ee, yeleğimizin kol kesimi bu şekilde. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.